Nitelikli iş gücüne Almanya kapısı.
Ülke şartları ya da hani en azından sağlıkçıya verilen değer biraz yerlerde olduğu için yurt dışı daha iyi bir seçenek. Yani özellikle Avrupa olsun, Almanya olsun. Orada doktorluğumu yapmayı düşünüyorum.
Almancası yeterli seviyede olan doktorlar için B iki C bir seviyelerinde minimum tutuyoruz. Herkese Almanya hadi gel diyor.
Mühendislere?
Yine hadi gel diyor. Yazılımcılar ya da bazı mesleklerde dil şartı istenilmeden gidebiliyor.
Almanya nitelikli iş gücü için kapılarını açtı. Her yıl binlerce yetişmiş iş gücü yurt dışına, özellikle Avrupa'ya gidiyor. Tıp öğrencisi Ahmet Fatih Ergün de eğitimini tamamlar tamamlamaz Almanya'ya gitmenin hayalini kuruyor. Ne cezbediyor sizi Almanya'da?
Konfor öncelikle, refah seviyesi, sonra para biriminin değeri, çalışma şartları da kesinlikle. Doktor olarak gitmeyi düşünüyorum zaten gidersem.
Lisans ve üstü mesleklerde yirmi bir bin altı yüz seksen iki başvuru var. Mavi yaka ya da ön lisansa kadar olan mesleklerde ise otuz beş bin üzerinde bir başvuru var.
Çalışma hayatına yeni başlayacak gençlerin gözü yurt dışında. Avrupa'da nitelikli iş gücü açığı var. Özellikle Almanya tıp ve mühendislik sektörlerinde çalışacak nitelikli iş gücü arıyor.
Euro ile para kazanıyorsun. Almanya'da sağlık sektöründe çok arıyorlar şu an. Çalışma şartları daha kolay oluyor, çalışma saatleri daha kolay oluyor, çalışma imkanları, iş bulma imkanları daha kolay oluyor. Türkiye'den daha rahat iş bulabilirsin.
Orada yaşamak tabii ki daha mantıklı. Duyduğum kadarıyla yani vize almak da aşırı kolay bir şey değil. Randevu bulması vesaire çok zor oluyor.
Aldığımız maaşla Türkiye'de şu an herhangi bir yerde yemek yiyebilmek, alışveriş yapabilmek ya da herhangi bir şey alabilmek pek mümkün değil. Bir vize sürecine gireceğim, onu çıkartmam gerekiyor. Öyle bir imkanım olsa kesinlikle gitmek isterdim.
Turizm ya da eğitimde yaşanan randevu ve red sorununu ise çalışmak için gidenler çok yaşamıyor. Çalışacakları şirket veya devlet kurumu tarafından çözülebiliyor. Ticaret için Almanya'ya giden iş insanları ve tır şoförleri ise en büyük sorunu yaşayanların başında geliyordu. Onlar için randevusuz vize sürecini başlattı Almanya. Türkiye'nin Berlin Büyükelçisi Gökhan Turan, vizelerde kolaylık için Alman hükümetinin hazırlık içinde olduğunu açıkladı.
O konuda bazı kolaylıklar sağlama yönünde çalışmalar olduğunu anlıyoruz Alman makamlarının. Özellikle iş adamlarımıza yönelik. Ama biz bunu daha da hızlı